Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa sesli video biliyorsunuz ki yani atacağım bilmiyorsunuz ama neyse. Bu oyunu oynayacağım. Bir dakika sesi kısıp geliyorum. Heh, daha iyi duyuyordur. Tamam. dokuz saniye bekleyeceğiz şimdi. Nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah güzel olur. Ve bunu YouTube'a göndereceğim. Sen göndereceğimi biliyorsunuz. Ve bu oyun, yani hayır, yani video on beş dakikalık olacak. Çünkü YouTube bana izin vermiyor bana. Neyse hadi bekleyelim. altı, beş, dört, üç, iki, bir, hadi hadi hadi. Baş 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 baş. Hadi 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 hadi. Başlayacak galiba. Ee, ne oldu? He, gidiyoruz. Mobilden oynuyorum her zamanki gibi. Hmm. Evet, bekliyoruz şu an. Oyun başlıyor. Evet. Kaç dakika olmuş? Bir dakika olmuş. Neyse. Backrooms mu? Ne oluyor be? Ah mı? Ne oluyor be? Bu ne? Yükselen su mu? Lan koş, parkur. Parkur benim işim. Hop, direkt bitirdim ha. İkinci bitirdim ama olsun. Ölenler var. Öldüler, suyun içine boğuldular şu an. Hızlıca zirveye çık diyor. Aha, kartopu savaşı. Tıkşın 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 tıkşın. Kartopun gözükmüyor. Ya bu nasıl kartopu ya? Anlamadım ki. Aa, bomba. Kimde bomba? Koş. Çıktım. Bir şey kırılacak diyor. O ne lan? Allah kaç. Çok tehlikeli bir şey. Çünkü daireden ayrılıyor. Ve iyi tabii. Gene bu çıktı. Allah. Hep aynı şeye çıkıyor he. Rastgele. Ya keşke ben çıksaydım.
Bir yerde kaktüs olacakmış. Kaktüs dokunma. Oo da çizginin dışında o da. Bir altmış saniye yükselecek. Ama zıplamayacakmış. Yanlış okumuşum. Bir şey diyor ama. Büyüsü galiba uçacak. Aynen öyle. Demin lava dönüşüyor, koş. Parkur. Lan. Keşke içe geçme karakter olsaydı. Lan öldürecek beni. Gökyüzünden üç düşman düşecek. Ses nereden geldi? Ne? Örsmüş. Uzaylı istilası mı? Bir dakika. Allah. Arkadaşlar ölüyordum. Allah. Ha, ortadan çekilin. Dıkşın. Ha, bu arada abone ve like atın. Ne oluyor şu an? Aa, bir yerde şey çıkacak diyor. Bir siper alın lan. Koş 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 koş. Ben burada güvenliyim. Kaktüse dokunma. Orada da o da. Aa, ne oluyor lan? Aa, merhaba. Aa. Neyse bu kadar video yeter. Ee, kısa bir video oldu ama ilk defa sesli olduğu için az önce bug yaşandı. O yüzden yani bay bay diyorum. Adamına selamünaleyküm diyorum. Hadi bay bay.